sizlerle birlikte. Arkadaşlar ben İstanbul Gaz 3. bölüm 2. bölüm çekimde çok fazla like almış. Tam 1 like 7 görüntü falan almış. Güzel olmuş. O yüzden ben de bunu ikincisi çekiyorum. Çok güzel. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Hadi lan güzel bir şey çıkıyor. Ananı. <laughs> Yok takmayacağım tabii tarp ki. Neyse arkadaşlar hiç uzatmadan şimdi maç çekilelim. Ben bunu iki dakika durdurayım. Sonrasında gelelim. Arkadaşlar bir de kapatma önce de bakın. İyi bir tane kostüm var. Neyse. Sonra başlıyor. Arkadaşlar şimdi ilklerimize geliyoruz. İlklerimiz bu çıktı. Eğer arkadaşlar bu videoda güzel görüntüler olursa dördüncü gelir. Yedi mi sekiz mi artık neyse o kadar görüntüler olmuş. Şansa. Şansa bak lan. Neyse. Ben nereye gidiyorum ya? Ben gidemiyorum. Hop, hop. Aa! Var! Oha! Oğlum ilk defa ben buradan düştüm. Şöyle yani tamamen düştüm yani. Bakın yine düştüm. Lan ne oluyor ya? Götün neyse. Okay. Ya ana. ben ne yapıyorum? Hayır. Yes, yes. <laughs> Arkadaşlar son iki el görüşürüz. Arkadaşlar şimdi gelimiz. Arkadaşlar şimdi elimiz bu. İnşallah bunu yapmam ya. Yanma olasılığım var ama inşallah yapmam. Senin ananı var ya. Ya oru. Bir çölüme geldi ya. Üf, neyse arkadaşlar sonra geldi görüşürüz. Arkadaşlar bir de eğer bu video güzel like gelirse. Parti Normal özel oyunu tıklayacağım. Ve burada tam kişi yapıp. Yani bir sürü böyle şeyler seçeceğiz. Bunlarda falan bir sürü şey seçeceğiz. Ve sizlerle bir de oynanacağız. Eğer video güzel gördüğüme ve 4 like falan gelirse olur. Neyse şimdi devam edelim. Arkadaşlar şimdi son iki görüşürüz. Arkadaşlar yine bu el geldi. Yok ben zaten az önce pardon. Bu el geldi şimdi başlıyoruz. <laughs> ya aga tek bana vur zaten. Amına Hayır. Oo. Oh. Ah. Gitmiyor ya. Aman hanım, ben ne de sorguluyorum diyecek mi ne bitti hay amına nasıl bitiyor ya ben şuradayken ben aşağıdayken sıfırdı. ne oldu bu kadar Üf, neyse sonraki. arkadaşlar şimdi kelimiz bu tamam böyle sevelim izliyor zaten böyle elde. şimdi böyle geçeceğim Hı? oh ol ya kim beni ettiriyor lan? Tamam güzel. Bo. Oh. Oğlum ben uçuyorum. Nasıl kayıyorum? Tamam güzelce geçtim. Bak burada lütfen artık çarpmayayım bir yerlere ya. Geçen burada burnumun hepsine çarparak geçtim ya. Ananı var Görmezsem ya, ya. Ya yeter ama nasıl ya? Arkada hiç kimse yok. Nasıl ama? Ya şimdi Arkadaşlar şimdiki elimiz bu. Hadi bakalım. Ben bu sefer şu üstten deneyeceğim. Oo. Sanki güzel oldu he. Hop. Tamam çok iyi ilerliyorum. Sıkıntı yok. Buraya içeri geçeyim. Şöyle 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 geçeyim. Buraya böyle tıklayıp buraya böyle tıklayıp buraya böyle tıklayıp. Ben ne diyorum ya? Buraya. Bura. Böyle. Böyle. Ananı. Güzel. Güzel kombinasyon Güzel tamamdır. Ben burada bekliyorum. 啊哈！啥意思？Huh. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Neyse. Hadi bakalım. Hoppa. Çok iyi geçtim ben. Anana. Oh. Ya Allah'a gitmiyor ya. Telefonda yani bir sorun yok. Sadece biraz kaygan. Hoppa. Oh. Ananı var ya. Ya Allah boşuna yaptırıyorlar bunları ya. Ya sokacağım ya. Ya sik. ya. Geçsem ne olacak ya Bak geçsen ne olacak? Yes. İşte bu. Sonraki. Arkadaşlar şimdi elimiz bu. Hadi bakalım. Bu elde iyiyim ama kaybetme olasılığım var. Arkadaş kimsiniz lan bu mapat? Onu kimine bu? Devam, Devam edelim. edelim. Oğlum buna ne? Bir ilişki işte yine aynı. Ya o bir sevendi. Güzel. Oğlum kim bu? Senin var ya ben. Ya or. Ya gece artık ya. Lan bir maç kazanamadım ya. Üf, ya iki tur. Arkadaşlar ben burada böyle bir şey gördüm. Yani burada kazana bu kazanamı oğlum bu ne lan? 130 mu? Nasıl? Bu kadar var mı ya? Bana Bayılmış lan. Ne oluyor lan? He, abla bu neymiş? Neyse var şuna şimdi şöyle renkimi geçeyim. Arkadaşlar şimdi açtım hadi. Güzel bir şey çıktı lütfen. Kollar ya kal ya. Amanım. Ne lan? sıcak? 9'a gelmiş. Kötü şey var ama bunu beğendim yok. Ana değişmiş. Buranın tipe bak. Ben bunu belki açayım. Burada yeni güzel şeyler var. 1500 de lan. Anasını yani kanka 15.000 yok. Oh. Hepsi de aynı miktar ve de aynı demekmiş. Neyse ben şunu açacağım da birazcık daha bana lazım. Gel yine, yine şunu açacağım burada iyi geçiyor. Burada hemen videoya Arkadaşlar şimdi açılıyor. Hadi bakalım. Hadi lan. Tamamdır açılıyor. <laughs> Onca tonla ya senin ananı. Güç ya. Valla güç ya. Her ya. Neyse. Arkadaşlar ben üst turnuvalar mı katılsak ya? Bir tane alsın ben de kaç tane alandan. İki tane var. Diğerini mi istersen hangisi? ne var ki? Sen de oynayayım ya. Hem onu da oynayayım. Üç oynar da oynayayım. Tekrar gir. Güzel. İnşallah gelir İnşallah geliriz. Gelirir ya gelir Girilir Gelir. Tam Arkadaşlar iki dakika şuraya geçeyim Arkadaşlar başladık. Bismillah. Bismillah. Ya daha yeni başlamışım. Aman ha koydum. Arkadaşlar bir sikinin ben çıkıyorum artık ya yeter ya. Arkadaşlar biraz sinirlendim. Ay oğlum bu ne ya? Daha yine başlamışım adam görüyor beni diyor ya. Başlayacağım he. arkadaşlar bari şuradan da. Bir şuradan da bir böyle 20 elmas 10 elmas çıktın da. Şunu açayım ya. Şu, inşallah 20 elmas çıkardı olmuyor. Şu da geçmemem geliyor. Arkadaşlar açtım. Hadi. Hadi. Anana var ya. Ya su kocam ama ya. Arkadaşlar Arkadaşlar açılıyor. Hadi lan. Ananızın var ya ya. Yeter ya. Yok bitti. Şunu da açamadık ya. Neyse. Artık son iki Şu bir yerden mi çıktı? Böyle almıyor ya. Görebilmedik diye. İlk görevler zaten olmuş. Şimdi sonra da. oyun oynadı ya. Yok hiç hoşumuz olmadı. Eline. Oha lan çok güzel alacağım. Ben bunu ne yapacağım lan? Ne işim var? Ben, bu, bu ne? Burada da efsane bir çak var. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Ya bu videoda böyle 3 like 4 like ya da böyle böyle, böyle 10 ile 10 görüntü mü 7 görüntü mü hangisi dünkü videoda gibi bunun dördüncü gelir hem 135 Yunan da. ben onu 100, 150 hani 150, 150 100 yapmış olan çıkartırım şu olan paketi açarız eğer oradan elmas gelse de bu şimdi açacaktık da açamadık Neyse arkadaşlar abone olmayı like atmayı bildirimler açmayı unutmayın kendinize iyi bakın görüşmek üzere hoşçakalın bay bay Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.